Merhaba. Bugün sizlere bir kafeden sesleniyorum. Hem sabah kahvemi içeceğim hem de size gizemli bir olayı anlatacağım. Her şey 2012 yılında işlenen bir cinayetle başlamıştı. Önce medyaya yansıdı, bir kadının bir polis eşinin kocasının öldürüldüğüne dair ihbarıyla başlamıştı ve bunun medyaya yansımasıyla bizler de öğrenmiş olduk. Konu çok enteresandı ve karmaşıktı. Kadının ihbar mektubu çok daha farklı noktaları işaret ediyordu. Neydi bu olay? Bu polis eşi eşinin hazinecilerle birlikte bir kazı yaptığını, aslında görevli olduğunu, onların arasında istihbarat görevlisi olarak çalıştığını, ancak fark edildiği için ve orada meydana gelen olayları, daha doğrusu orada çıkartılan bir takım altın külçeler veya işte benzeri eski eserlerle ilgili kocası ihbarda bulunduğu için, görevini yaptığı için öldürüldüğünü iddia etmişti. Ve daha sonra bu soruşturmanın çok fazla derinleştirilmeden kapandığını iddia eden bir ihbar mektubuydu. Konu medyaya yansıdı, gerekli soruşturmalar açıldı ama her şeyden önce o bilinmeyen, varlığı bilinmeyen Tarsus'taki ev kilit altına alındı. Devlet tarafından mühürlendi. Soruşturma sonucu o polisin katili olan Ali isimli şahıs yakalandı. Hazinecilerden biri olduğu iddia ediliyordu ve konu bir şekilde kapanmış oldu. Peki gerçek neydi? O halde 2018 yılına gitmemiz gerekiyor. 2018 yılında birdenbire Tarsus'taki bu evde bir kazı başlatıldı. Peki bu kazı için bir açıklama yapıldı mı? Hayır. Önce çok sessiz sakin başlayan kazı medyaya yansıdıkça dillendi, dillendikçe insanların ve tabii ki bütün medya mensuplarının ilgisini çekmeye başladı. Dolayısıyla konu Millet Meclisi'ne taşındı. Ancak öğrenilen veya net olarak verilen bir bilgi olmadı. Çünkü mahalle kapatılmıştı, giriş çıkışlar yasaklanmıştı o evin olduğu sokağa, bölgeye ve özel tim ve özel güvenlik güçleri tarafından korunuyordu. Yani özel kuvvetler tarafından da korunuyordu. Yani çok sıkı güvenlik önlemleri alınmıştı. Belli ki çok ciddi anlamda önemli bir şey vardı o evin altında. Çünkü kazıcı aletler getirilmişti, işçiler çalışıyordu, kamyonlar devamlı toprak taşıyordu.
Peki ne vardı o evde? O evden önce tekrar biraz önce anlattığım cinayete gitmemiz gerekiyor. Yaklaşık 6 kişinin katıldığı bir hazine avından söz ediyoruz. Bu hazine avında o öldürülen polis de görevli, yani görevli olduğu söyleniyor eşi tarafından ama o konu da daha çok net olarak anlaşılamadı. Çünkü bazı iddialara göre bu hazine avının içinde o polis kardeşimizin de olduğu ve dolayısıyla aralarında çıkan anlaşmazlık nedeniyle öldürüldüğü söyleniyor. Ve Bizans döneminden kalma, hatta daha eski dönemlerden kalma bir takım hazinelerden söz ediliyor, yani çok ciddi biçimde. Konu sonuçta devlet kazmaya başladı. Fakat kazdıkça ünü yayıldı mahallenin, Tarsus'un, ancak hiçbir sonuç elde edilemedi. Hatta hatırlarsınız, anımsarsınız, bir muhalefet partisinin milletvekili de içeri girmeye çalıştı. Yanındaki basın mensuplarıyla alınmadılar görevliler, silahlı görevliler tarafından. Biz size daha sonra bilgi vereceğiz dediler. Yani kibarca geri gönderildiler. Sonuçta konuyla ilgili en küçük bir bilgi dışarıya sızmadı. Daha sonra konuyla ben de zaten o yıllardan beri, 2012'den beri aslında aklımda olan ve yaklaşık olarak o konuyu araştıran bir kişi olarak ben de devreye girdim. Ancak çok enteresandır, bütün kapıların yüzümüze kapandığı bir konu bu. Yani hiçbir şekilde bilgi alamıyorsunuz. Sonuçta benim bazı okurlarım var sağ olsunlar ve şans eseri o bölgede oturan iki tane okurumla temas kurdum. Tarsus'un o mahallesinde oturan ve o mahallede oturan okurlarımın verdikleri bilgi şu yönde. Önce onu söyleyeyim. Senelerdir televizyon yayınlarımız durup dururken kesiliyor. Senelerdir arabaların elektronik sistemleri arızaya geçiyor. Gelen giden şeylerin elektrik. Senelerdir konuştuğumuz telefonlar kesiliyor. Kaç kere şikayette bulunduk. Operatörlerin görevlileri geldiler, baktılar. Konu bizden kaynaklanmıyor dediler. Bir sinyal kesici söz konusu olduğunu söylediler. Şimdi burası bir gecekondu mahallesi. Yani Tarsus'un gözden uzak, çok fazla böyle değerli olmayan bir arazisinde kurulmuş gece derme çatma evlerden kurulu bir gecekondu mahallesi. Şimdi burada zaten sinyal kesicinin olması mümkün değil. Yani insan eliyle yerleştirilmiş. Belli ki o evin altında bir şekilde frekans, yüksek frekans yayan bir cihaz söz konusuydu. Şimdi bu konuda Defalarca Barnabas İncil'i veya Vatikan'a ait işte kayıp İncil ya da benzeri işte ahit sandığı bulundu diyenler var. Yani öncelikle bunların hiçbirine katılmıyorum. Çünkü ne Barnabas İncil'i ne ahit sandığı ne de başka bir şey frekans yaymaz. Elektromanyetik dalga yaymaz. Önce bunu bilelim. Orada söz konusu olan çok yüksek oranda elektromanyetik dalga yayan bir cihazın varlığı. Şimdi bunu net olarak ortaya koyabilirsek daha kolay sonuca gidebileceğimizi düşünüyorum. Ve tabii ki bu durumda geri alınmak amacıyla yapılmıştı. Ve dolayısıyla Yunanistan'da bindikleri gemi Arjantin'e doğru yol alırken battığı için o 4 kişi de yok oldu. Oradan sağ kurtulan insanlar çok azdı. Bir iki kişi kurtuldu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Sonuçta tam bir gizem yığınına dönüşmüştü. Bütün olayı ortaya çıkartan 2012'deki cinayet oldu. Aslında 2012'de bu araştırma başlayabilirdi. Ama niye başlamadı? Gene her zamanki o FETÖ yapılanmasına doğru gideceğiz. Çünkü bütün her şeyin başında olduğu gibi bu olayın içinde de o FETÖ'cü denen güruh vardı. Yani FETÖ'cüler orada da vardı ve FETÖ'cüler bu hazine işinin tam ortasındaydı. Onlarla bağlantıları da çıktı bunların. Hatta Tarsus'ta 15 Temmuz sonrası orada görevli bu polisin öldürüldüğü karakolda, emniyet amirliğinde görevli polisler ve emniyet amirliğinde bir takım tutuklamalar olduğunu biliyoruz. Yani sonuçta bunlar bu konuyla ilgiliydi. Peki sonuç olarak nereye varalım buradan? Sonuç olarak şunu anlatmak istiyorum. Benim anlatmak istediğim çok detaylı bir nokta var. Bizler olayları izlerken gerçekte bambaşka bambaşka şeyler oluyordu. Şimdi oradan çıkartılan bir takım materyaller var. Bunu biliyoruz. Resmi açıklamada bunlar yer aldı. Bunlara itirazım yok. Büyük olasılıkla onlar çıkartıldığını biliyoruz. İşte birkaç tane gümüş para, birkaç tane altın para, toprak küp ve benzeri çömlekler, Bizans dönemine ait birkaç parça şey çıkarıldığını biliyoruz. Resmi açıklama bu şekilde ama resmi açıklamanın devamında çok önemli bir şey bulunulmadı. Yani bulunmadı. Açıklanarak dosya kapatılmıştı. Oysa şöyle düşünelim. Bütün Türkiye'de Ani bir elektronik sıçrama söz konusu oldu. Aslında bunlar tabii ki ben biliyorum, yani ta 2002'den hatta 2006 yılından sonra çok canlanmış projelerdi ama birden bir ani bir sıçrama söz konusu oldu. Özellikle elektronik harp konusunda. Tabii bunlar benim görüşüm. Benim görüşüm. Şimdi bu orada bulunan cihaz veya benzeri alet neyse nasıl çıkarıldı diye soranlar var. Bunu zaten Kod Adı Pegasus kitabımda yazdım. Yani bu insan eliyle çıkartılıp işte oradan arabaya falan yüklenmedi. Oradaki medya mensuplarının ve insanların dikkat etmediği bir konu vardı. Oradan kamyonlar çıkıyordu, toprak taşıyorlardı kamyonlar. Ve bu kamyonlardan birisi benim romanımda yer alıyor. Toprak dökeceği yere, harfiyatı dökeceği yere gitmedi. Harfiyatı dökeceği yere gitmedi. Ankara'ya doğru ilerledi. Şimdi bazı konular devletlerle ilgili bazı sırlar vardır. 40-50 yıl sonra açıklanır. Bazıları hiç açıklanmaz. Yani çok uzun süre sonra belki açıklanır, belki de o dönem artık önemini yitirdiği için zaten kimse fark etmez bile. Yani açıklansa da çok önemi de olmayabilir. Ama şu an için çok önemli bir konu üzerinde konuşuyoruz. Peki bu dünya dışı bir sır mıydı Hitler'e ait, yoksa Hitler'in bilim insanlarının yaptığı bir buluş muydu? Ha, bunu anlayabilmek için şeye gitmemiz gerekiyor. 1943 yılında Philadelphia'da yapılan deneye gitmemiz gerekiyor. Hitler'le Philadelphia deneyinin arasında nasıl bir bağlantı var? Onu açıklamak istiyorum. Savaşın devam ettiği yıllarda Amerikan hükümeti bir şekilde oradaki Nazi bilim insanlarını, ki bunların çoğu para karşılığı gelmiştir. Yani isteğim dışında gelmedi. Bir iki tanesi kaçırılmıştır. Geri kalanı yüksek paralar karşılığında Amerika'ya göç etmişler. Amerikan vatandaşlığı almışlardır. Bu cihazın benzerini orada yaptılar. Aslında bu cihazı onlar biliyordu. Yani yapılış şeklini veya şeyini, atıyorum işte temelini, planını. 1943 yılında Philadelphia'da USS Eldridge isimli savaş gemisi üzerinde bu cihaz denendi. USS Eldridge'in filmi de yapılmıştır. Gerçi çok uçuk bir film o. Hani gemi defalarca beliriyor, kayboluyor insanlar falan. Yani bana çok tabii yani çok fazla uçuk bir Hollywood filmi, işi sulandırmak amacıyla yapıldığı belli zaten. Yani o filmde de şu vurgulanmaya çalışıyor. USS Eldridge olayı sadece bir hikayedir, efsanedir. İşte biz filmde de bunu anlatıyoruz'a getiriyorlar. Ama gerçekte USS Eldridge olayı gerçekten yapıldı. Deneyi gerçekten yapıldı. Deneyin yapıldığı gün tanıklar da vardı. Yani Mesela bunlardan birisi Meksikalı Cortez isimli, soyadı Cortez olan bir adam. Sonuçta 10 kişilik bir tanık grubu var. Geminin içindeki insan 110 kişilik bir askeri gruptan söz ediliyor. Aynı zamanda oraya devasa büyük aletler getirildiği, işte bunların büyük jeneratörler olduğu benzeri, Cortez'in anlatımından söylüyorum bunu. O şekilde bir deney yapıldığını anlatıyor. Kullanılan aletler bir süre sonra gemiyi gerçekten görünmez hale getiriyor, moleküllerini ayırıyor ya da yok ediyor. Yani Cortez'in anlattığı şu: önce su renk değiştiriyor, yeşile dönüyor, ardından bir duman tabakası, sis tabakası oluşuyor ve en sonunda sadece mavi bir suyun içinde iz kalıyor ve tamamen koskoca gemi, 110 metre uzunluğundaki gemi yok oluyor. Daha sonra başka bir askeri üsten 600 kilometre uzaklıktaki bir askeri limanda geminin belirdiğine dair askeri raporlar geliyor. Yani bildirimler geliyor. Kısa süre beliren gemi tekrar kayboluyor. Aletler durduruluyor çünkü o anda deneye katılan insanlar da korkuyorlar, yani olandan geminin ne olduğunu, akıbetini bilmek istiyorlar. Aletler durdurulduğunda gemi tekrar yerinde beliriyor. Hatta Cortez şöyle anlatıyor: ilk girenlerden biri benim. Elimi değdiğim an şeffaf, sanki bir sıvının içinden elim içeri girdi. Çok korktum, geri çektim. İnsanlar geri kaçtı. Dışarıda seyredenler. Gemi katılaşana kadar bekledik. Metal katılaşıyor. Gemi eski haline dönüyor gerçekten. Ama eski haline dönmeyen bir şey var. Askerler. Hepsi duvarlara ve yerlere yapışmış biçimde erimiş şekilde bulunuyorlar. İnsanlar erimiş. Ölmemişler, erimişler. Sadece kemik kalıntıları kafataslarından bir kısmının kalıntılarından fark ediliyor öldükleri. Hiçbiri yok. Hepsi erimiş. Sonuçta bu korkuyla, bu dehşet tablosundan sonra bu proje iptal ediliyor. Bu projenin aslı Hitler'e aittir. Bu projenin asıl hani gerçekleştiren alet, daha doğrusu asıl ana aleti de Hitler'e aitti. İşte şimdi soruyorum. Yani sorulması gereken soru şu. O alet TARSUS'TAKİ alet miydi? Ben bu soruyu ısrarla soruyorum. Cevabını da merak ediyorum. Umarım alırım. Umarım siz de bu cevabı alırsınız. Ama şunu ısrarla vurguluyorum. Tarsus'ta Barnabas İncil'i, Ahit Sandığı veya benzeri Vatikan'a ait hiçbir şey bulunmadı. Bunların hiçbiri yüksek elektromanyetik dalgalar yaymaz.
Ahit sandığı elektromanyetik dalga yaymaz. Barnabas İncil'i elektromanyetik dalga yaymaz. Yani söylemek istediğim şu. Orada Vatikan özellikle dillendiriliyor. Gelip bakmışlar mıdır? Evet, bakmışlardır. Yani sonuçta Bizans'tan kalma olduğu için onları ilgilendiren bölüm vardır. Yani o kazılar sırasında. Çünkü başka ülkelerden gözlemciler geldiler. Sadece bakıp geri döndüler. Fazla tutmadılar. Onları da sokmadılar oraya. Yani geldiler bir saat işte ya da yarım saat neyse. Baktılar gittiler. O kadar yani onların da bilgisi yok. Hani Vatikan'ı çok yüceltmenin de anlamı yok bu konuda. Ama Vatikan'la ilgili bir şey olduğunu hiçbir şekilde düşünmüyorum. Orada bana çevrede benim okurlarımın anlattığını biraz önce anlattım sizlere zaten anlattıklarını. Senelerdir kesilen yayınlar, senelerdir kesilen telefonlar, senelerdir çalışmayan arabalardan bahsediliyor. Yani o kadar net görünüyor ki her şey. Zaten o kazının son döneminde tekrar çok aşırı biçimde yükselen sinyallerden söz ediliyor. Yeri titretecek kadar. Bakın bu elektromanyetik silahlar korkunç yeni dönemin silahları olacak geleceğin. Ve bu elektromanyetik silahları kullandığınız takdirde ki hiçbir şey göremeyeceksiniz. Eğer bir kasabayı, kenti ya da binayı yok etmek istiyorsanız düğmeye basmanız yeterli. Korkunç bir silahtan bahsediyoruz. Bu silah var mı şu an dünyada yapılmış benzeri derseniz ben olduğunu düşünüyorum. Ben olduğunu düşünüyorum. Yani birkaç ülkenin elinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü denemeleri az çok bazı yerlerde alınmış sonuçlar var. Hatta ben Suriye'deki bazı üsleri de böyle dikkatle incelediğimiz zaman böyle garip olaylar meydana geldi. Yani füze atılmadan, uçak saldırısı yapılmadan falan böyle yok olan üsler falan da gördük. Yani sonuçta bir şekilde savaş alanları bu tür silahların gizli deney alanlarıdır. Normal halk bilmez, insanlar bilmez, askeri yetkililer de bilmez başka ülkelerin. Yani onu birkaç kişi bilir, devletin üst düzeyinden o denemeyi yapanlar bilir. Onlar yapılır, notlar alınır. Belki çok ileride kullanılacak savaşlar için bunlar çok özel silahlardır, çok güçlü silahlardır ve olduğu gibi savaşın akışını değiştirir, dünyanın akışını değiştirecek silahlardan söz ediyorum. Bu olabilir. Ama tabii ki biraz önce anlattığım Philadelphia deneyi de dahil olmak üzere, yani sonuçta moleküllerini ayırıp bir cismi gönderebiliyorsanız bu evde olabilir, başka bir şey de olabilir. Bilmiyorum evin temelini yapabilir mi tekrar da ama gemi, araç benzeri şeyler gönderilebiliyor. Çünkü bu deney yapıldı Philadelphia'da, başarılı oldu. İnsansız olarak yapılırsa başarılı oldu. Ama ne kadar ne sonuç verecek kimse bilmiyor. Veya bu deneyler şu an ne aşamada tabii ki bilmiyoruz. Ama birçok devletin bu tür Denemeler yaptıklarını, araştırmalar yaptıklarını çok iyi biliyorum. Ve doğaldır. Yani bunlar çok garip olan şeyler değildir. İnsanlık zaten böyle adım adım bu tür şeyler yaparak hani bugünlere geldi. Bundan sonrası da zaten dijitalizm, yani dijitalizmin hakim olduğu bir dünyada bu tür silahların olmasını çok doğal karşılamalıyız. O yüzden Tarsus'taki olayı bu gözle bakan bir kitap yazdım. Ve ben bu kitabı 2018 yılında yazdım. Yani 2 yıl önce yazdım. Bunlar daha şu konuştuklarımız dijitalizm falan yokken zaten dijitalizmi de işte 2016'dan beri yazdığım kitaplarda öngören biriyim. Yani bu gelişmeler bana hiç yabancı gelmiyor. Virüs de dahil, bundan sonra yaşanacak ekonomik bunalımlar da dahil, kasıtlı banka çökertmeleri, Bitcoin'e geçmeler, kripto paralar, işte elektronik eğitim, dijital eğitim, dijital bankacılık, komple insansız bir yaşam. Evet, bunların hepsi gelecekte bizi bekliyor. İyi mi kötü mü bunu daha sonraki programlarda başka türlü konuşuruz ya da tartışırız diyeceğim. Bugünlük bu kadar. Sizlere dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bu konuyla ilgili şu an burada anlatmadığım, daha doğrusu anlatamadığım birçok şeyi Kod Adı Pegasus isimli kitabımda rahatlıkla bulabilirsiniz. Roman biçiminde yazılmıştır. Birçok anlatım gerçeğe dayalıdır. Kurgu sahneleri vardır ama tümüyle temel gerçekten kaynaklanmaktadır. Kod Adı Pegasus destek yayınlarından geçtiğimiz hafta çıktı. Oldukça da yoğun ilgi görüyor. Öneririm. En azından daha fazla bilgi sahibi olmanız ve daha doğrusu görünmeyen neler yaşadığı, neler yaşandığı, nasıl çatışmalar meydana geldiği, devletler arası bir takım hesaplaşmaların da Türkiye üzerinden yapıldığını anlatan bir kitap. Tekrar teşekkür ediyor. Sizlere iyi günler diliyorum.